Pide sipariş etmek yerine kendim yapsaydım, bilmek isteyeceğim şeyler bunlar. İşte basit malzeme listesi. Hazır mısınız? Hamur için 500 gram çok amaçlı un, 7 gram instant maya, 1 çay kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 300 ml ılık su, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Üzeri için 300 gram kuşbaşı doğranmış dana eti, 1 küçük soğan ince doğranmış, 1 domates küp küp doğranmış, 1 yeşil biber doğranmış. Baharatlar: 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Peynir, 200 gram rendelenmiş kaşar. Oval hamurun üzerine yerleştirin. 220 derecede 12-15 dakika altın rengi olana kadar pişirin. Bu hızlı tarifi beğendiyseniz, daha fazlası için beğenin ve abone olun.